Merhabalar, ben Bahadır. Bu videoda ekipmansız bir şekilde alt vücut antrenmanını nasıl uygulayabileceğimizi anlatacağım. Unutmamamız gereken en büyük şeylerden bir tanesi alt vücut çalışmaları, özellikle kalça çalışmaları bizi spor hayatımızda olabildiğince ileriye götürecek çalışmalardan bir tanesidir. Kalça çalışmaları performans gelişimi açısından oldukça öneme sahiptir. Bu yüzden alt vücut alıştırmalarını hiçbir zaman es geçmememiz gerekiyor. Hadi gelin konuya biraz daha detaylıca inelim. Bizim bu noktada ilk odaklanacağımız kısım tek bacak kuvvetini geliştirmek olmalı. Geçmişte görüyoruz ki birçok antrenör bir sporcunun tek bacak ile egzersiz yapmasıyla alay ediyordu. Günümüzde ise bazı antrenörler bilateral yapılan squatları tamamen sporcularına yaptırmayı bırakmış durumdadırlar. Ve tek bacakla yapılan kuvvet ve pliometrik egzersizlere karşı oldukça olumlu bir bakış açısı geliştirmiştir. Tek bacak antrenmanları kuvvet antrenmanlarına kaçınan sporcular için agresif bir şekilde bacak kaslarını çalıştırmalarını sağlar. Hala birçok sporcu bacak kuvveti için maalesef bilateral egzersizlere ya da daha kötüsü makine ile çalışmalara, yani leg extension, leg curl gibi egzersizlere odaklanmaktadır. Tek bacak çalışmalarında kişi başlangıç olarak sadece vücut ağırlığını kullanabilir. Fakat her hafta uyguladığı tekrarları arttırması gerekmektedir. Yani progressive overload uygulaması gerekmektedir. Progressive overload dediğimiz şey ise biz birinci haftada 3 set 8 tekrarlı bir çalışma uyguluyorsak ikinci hafta 3 set 10 tekrarlı bir çalışmaya geçmeliyiz. Hadi gelin videoya beraber inceleyelim. Bu sırada hareketlerin nasıl yapıldığına göz atalım. Birinci hareketimiz split squat. Split squat belki de tek bacak kuvvetini geliştirmek için en iyi egzersizlerden biridir. Split squatların hem uygulanması hem de öğrenilmesi kolaydır. Bu nedenle her zaman ilerlemenin ilk basamağında yer almalıdır. Bizler egzersizleri progresyon ve regresyon ve temel olmak üzere 3 gruba ayırırız. Tek bacak kuvvetinde temel egzersizimiz split squat'tır. Split squat hareketini gerçekleştirmek için ayaklarınızı birbirine paralel ve aralarında bir adımdan birazcık fazla fark olacak şekilde yerleştirin. Bu pozisyonda zeminde iki sabit nokta sağlar. Vücut ağırlığı ile yapılan split squat'ta elleri ensede veya görmüş olduğunuz gibi belinizde birleştirin. Bu pozisyonda ağırlığınızı öndeki ayağınızın topuğuna vererek arkada kalan dizinizle zemine doğru alçalın. Zeminde ufak 10 santimlik bir çıkıntı olabilir veya kendiniz yere bir plaka tarzı bir şey ekleyebilirsiniz. Bu sayede ayağınızı oraya basabilir veya dizinizi oraya değdirerek hareketi uygulayabilirsiniz. Arka dizinizin aşağı doğru hareketi ve vücut ağırlığının öndeki ayağının topuğuna doğru verilmesi burada çok büyük bir kritik öneme sahiptir. Burada vücut ağırlığının ayak parmak uçlarına doğru verilmesini istemiyoruz. Ağırlık önde duran ayağının topuğu üzerinde kaldığı sürece diz ayak parmaklarının daha ileri bir pozisyona kadar hareket edebilir. Biraz da teknik üzerine önemli noktalara değinelim burada. Vücut ağırlığınızı önde bulunan ayağınızın topuğuna doğru verirken arkadaki dizinizi zemine yaklaştırmaya konsantre olun. Başınızı ve göğsünüzü dik tutun. Yeni başlayanlar için bu pozisyonun sağlanması amacıyla eller başın arkasında veya belde birleştirilerek göğüs öne dışarı çıkarak uygulanabilir. Arkada kalan ayağınızı denge noktası olarak düşünebilirsiniz. Arka bacağınızı kullanmaya çalışmayın. Eğer sporcu kişi hareketi gerçekleştirmekte zorlanıyorsa aşağıdan yukarı yaklaşımını kullanın. Yani harekete yerden başlayın ve yukarı doğru kendinizi itin. Arka bacağınızın dizi hafif bir şekilde bükülü olmalıdır. Pozisyonunuz doğru olduğunda kalça fleksörlerinizde hafif bir gerginlik hissedeceksiniz. Gelin hareketi inceleyelim. Sıradaki hareketimiz Rear Foot Elevated Split Squat. Son 5 yıldır Rear Foot Elevated Split Squat antrenman programlarımızda birinci kuvvet egzersizimiz olmuştur. Bizler Rear Foot Elevated Split Squat'a geçmeden önce en az 6 hafta geleneksel split squat'ları kullanıyoruz. Rear Foot Elevated Split Squat'ta pozisyonumuz ayaklarımızı bir bench'e ya da özel olarak tasarlanmış bir bölüme yerleştirdikten sonra arkada kalan ayağımızı, ayağımızda bir ayakkabı varsa ayakkabıların bağcıklarını zemine doğru bakacak şekilde yerleştirilmelidir. Ayaklarımızın bağcıklarını yere bakacak şekilde yerleştirmediğimiz sürece sadece parmak uçlarımız zeminde kalacak olursa ileride uygulayacağımız antrenmana, harekete eklediğimiz ağırlıkları kontrol edemeyiz ve denge kayıpları yaşanabilir. Bu da yine sakatlıkları beraberinde getirir. Sıradaki harekete geçebiliriz. Öncesinde hareketi izleyelim.
En sevdiğim bacak çalışmalarından biri olan single leg squat'a geçiyoruz. Single leg squat tek bacak ile yapılan egzersizlerin kralıdır diyebiliriz. Bu egzersiz en zor egzersiz olabilir ama muhtemelen en faydalı olan egzersizlerden bir tanesidir. Single leg squat egzersizi karşıt bacağın herhangi bir denge ya da stabilite katkısı olmadan tek bacağın kullanılmasını gerektirir. Arka ayağın split squat gibi pozisyonlarda kullanılması ile sağlanan dengenin aksine bu egzersizde pelvik kasların karşıt bacağın dengeleyicileri olarak çalışması gerekmektedir. Tüm sprint içeren hareketler pelvik ve kalça stabilitesine ihtiyaç duyulduğu için bu noktanın önemi göz ardı edilemez. Sprintte de üzerinde durulan bacak savrulan bacaktan hiç yardım almadan kuvvet üretilmelidir. Bu harekette olabildiğince patlayıcılığımızı arttırmamıza fayda sağlar. Bu hareketi single leg squat desek de pistol squat ile karıştırmamalıyız. Pistol squatları pek çok nedenden dolayı ne kullanıyoruz ne de tavsiye ediyoruz. Vücudumuzda yarattığı bazı olumsuz etkiler olabiliyor pistol squat'ın. Bu iki egzersiz birbirlerine benzer görünseler de asla birbirlerinin yerine geçemezler. Single leg squat egzersizinde kalça fleksörlerine ve bel bölgesinde belirgin şekilde stres daha azdır. Zemin yerine bu egzersizin bir kutu üzerinde yapılması serbest kalan bacağın alçalmasına izin verir. Pistol squatlar sırasında kalça fleksörlerinin serbest olan bacağı gergin ve zemine paralel olarak tutmak için çok fazla stres altında kalması kişilerde bel ağrısına neden olabilmektedir. Hareketi inceleyelim. Sıradaki hareketimiz yine vücut ağırlığıyla yapılan lateral squat egzersizi. Bu hareketi hem ısınma hem de kuvvet egzersizi olarak kullanabiliyoruz. Lateral lunge, adduktör ve kas sisteminin dinamik esnekliğini arttırmak ve beyzbol ile hokey oyuncuları gibi frontal düzlemde hareket eden sporcuların kuvvetini geliştirmek için mükemmel bir egzersizdir. Buyurun hareketi inceleyelim. Şimdiki uygulayacağımız egzersiz arka bacak kasları yani hamstring kasları için mükemmel bir egzersiz. Single leg deadlift egzersizinden bahsedeceğiz. Şimdi single leg deadlift egzersizi özellikle bel bölgesinden problem olup da ağırlıkla deadlift yapamayanlar için harika bir egzersizdir.
Egzersiz kalça ve diz hareketlerini birlikte içermesine rağmen bir single leg straight leg deadlift egzersizi değildir. Bu egzersiz aslında ağırlık kullanımında uygulanması kolaylaşan bir egzersizdir. Yani ağırlık kullandığımızı dengemizi daha kolay sağlayabileceğimiz için öne eğilirken ağırlık bizi ters yöne çekeceği için dengemizi daha kolay sağlayabiliyoruz. Yine bu egzersizde de 8-12 tekrarlar şeklinde vücut ağırlığını kullandığımız progresyonları izleyerek haftaya yayarak bu hareketi de antrenman programına dahil edebiliriz. Unutmayalım ki kalça, arka bacak kasları sporda bizi ileriye taşıyacak önemli faktörlerden biridir. O yüzden kalça için iki farklı kalça dominant ve diz dominant egzersizlerini antrenman programımızdan eksik etmememiz gerekiyor. Video bu kadardı. Anlatacaklarım bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.